Merhaba arkadaşlar, hepiniz Şaheser El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz yelek modelini paylaşacağım. Çok güzel bir kullanışlı bir yelek modelimizdir bu arkadaşlar sizinle. Evet, ipimiz her zamanki gibi Alize Angora Gold ve bu aralar Alize'ler biraz pahalandığı için ve baya baya pahalandığı için Nako'nun ipleri de güzel arkadaşlar. Onları da değerlendirebilirsiniz. Ve ama her zamanki gibi dediğim gibi ben Alize'nin iplerini daha çok beğeniyorum. Modelimiz on beş ilmekten oluşuyor. Bu kenarlarına koyduğumuz modelimizde iki burada, iki ilmek de burada, dört ilmek arkadaşlar. Göstereceğim birazdan sizinle. beş sıra haraşo, beş ilmek haraşo örmek için beş ilmeğimiz var arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi kalınlıkta, incelikte koyabilirsiniz. yirmi beş modelden, burası yirmi beş model, yirmi beş ilmek pardon. yirmi beş ilmeğimizi başladık arkadaşlar. Şu şekilde ben size göstereyim. Ben başladım, bir sıra ördüm. yirmi beş ilmeğimi ve iki buçuk numara mil kullanıyoruz arkadaşlar. İnce, inceliği daha güzel oluyor. Alize'nin ipi ince olduğu için, yani yelekli ipi, iplerimiz ince olduğu için bu modele bu iki buçuk numara milimiz daha güzel oluyor. Benim milim kısa olduğu için video çekmem için kısa mil kullanmam gerekiyor çünkü. Ve e, iplerimizi almak için de bir tane tığımız, kaç numara olursa olsun önemli değil arkadaşlar. Biraz kalın olsun daha iyi oluyor. Evet arkadaşlar, e, ailemize yeni katılan yetmiş dokuz tane takipçime çok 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 teşekkür ediyorum. E, bize katıldığı için, e, abone oldukları için ve abone olmayan arkadaşlar var biliyorum, daha çok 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 var. Sizlerin de abone olmasını çok istiyorum arkadaşlar. Benimle birlikte sizin sayenizde ben de ilerlemeye çalışacağım bu şekilde. Instagram adresim saheser alt el isi. Oradan da bütün sorularınızı ve e, sormak istediğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da yardımcı olurum. Genellikle Instagram'da aktif olduğum için Instagram'dan yardımcı olurum arkadaşlar. Şimdi ben yirmi beş ilmeğimi başladım. Bir sıra haraşo ördüm. Haraşomuz üç dört sıra, yani beş sıra örün arkadaşlar siz. beş sıra olunca daha iyi oluyor. Ben model olsun, modelimi bir an önce çıkartayım diye bir sıra ördüm. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi ip kendime doğru aldım. İlkimiz örmüyorum ve çıkartıyorum. Şimdi aldığım ilmekle birlikte beş tane haraşo öreceğim arkadaşlar. Bakın üç, dört ve beş.
beş tane haroşa ördüm arkadaşlar. Başını doluyorum. Şu görmüş olduğunuz kenarın modelimi yapıyorum. Başını doladım. İki ilmeğimi bir ettim. Kestim arkadaşlar. Ve burada şu kenarımızı yapıyoruz. Kenarımızı yaparken bir, iki, üç, dört ve beş tane düzümüzü örüyoruz. Şurayı yapacağız arkadaşlar birazdan. Şimdi beş tane ördükten sonra iki tanesini bu milime aktardım. Burada arkadaşlar arkadan görüyorsunuz. Arkadan diğer ilmeğimi alıp burada bir küçük bir burgu yapıyoruz. Ki kenar ilmeğimiz daha güzel olsun diye. Ve bunun ikisini bir edip kesiyoruz arkadaşlar. Yani şuradaki görmüş olduğunuz üçgeni yapacağız. Bakın yaptık. Şimdi başını doluyoruz. Bir tane örüyoruz. Başını dolayıp burada hiçbir işlem yapmadan ikisini bir edip kesiyoruz. Burası yani düz olacak. Hani diğer tarafta burgu yapıyoruz. Burada yapmamıza gerek yok. Çünkü düz oluyor burası zaten. İkisini bir edip kestikten sonra beş tane ilmeğimizi örüyoruz. beş tane ilmeğimizi ördükten sonra arkadaşlar tekrar modelimizi koyacağız. Başını doladık. İkisini kestik ve kenar ilmeğimizi de düz bir şekilde örüyoruz. Bu kenarın ben arkadaşlar kenarına kaldığı zaman üç tane de yapabilirsiniz. Daha güzel olur hani kenarına kaldığı için. Daha şık olur. Aldık, başını doladık. İkisini bir edip kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi ters yüzdeyiz. Ters yüzde de modelimizi, bu kenar modellerimizi koymaya devam ediyoruz. Şimdi bu ilmeğimizi, şuradaki on beş tane ilmeğimizi, yani on beş değil artık, on beş, on beş tane ilmeğimizi örüyoruz. Yani diğer kestiğimiz modele kadar geliyoruz. Bu attığımız ilmekleri arkadaşlar, onları da ters örüyoruz. Bakın ip benden tarafta, bunları tek tek örüyoruz. Ters örüyoruz. Evet. Şuradaki modelimize geldik. Şu modelimizi yapmak için başını doladık. İkisini bir ettik, kestik ve kenarıya kaldı beş tane ilmeğimiz. Yani beş tane haroşamız arkadaşlar. Bu model çok güzel bir model arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum yapmanız için. Alım satımlarda arkadaşlar bana Instagram adresinden D M'den ulaşabilirsiniz. Kendim yapıyorum ve satıyorum da. İsteyen olursa da Yollaya yapıp yollayabilirim. Evet, beş tane ilmeğimizi ördükten sonra haroşamızı tekrar başını doluyoruz. Modelimizi yapmak için attığımız ilmekle ve bir tane ilmeğimizi kesiyoruz ve bitti. Şimdi beş tane örmüştük ya burada. Şimdi dört tanesini örüyoruz çünkü kestik, azaldı. Şimdi geriye kaldı iki tane. Aşağıda yaptığımız gibi aldık mı ikisini? Aldık. Arkadan diğer ilmeğimizi alıyoruz ve öndeki ilmeği arka tarafa geçiriyoruz ve ikisini bir edip kesiyoruz. Başını doluyoruz. Burada bir tane vardı ya arkadaşlar. Artık ortamız çoğalmaya başladı. bir, iki, üç tane yapıp başını dolayıp ikisini bir kesiyoruz. Yani arkadaşlar size anlatmak istediğim şu. Tekrar örmeye devam ediyoruz. Bakın ilmeğimiz çoğaldı. Kenar ilmeklerimiz şu şekilde azalıyor. Gittikçe ortadaki ilmeklerimiz çoğalıyor. Bunda hiçbir eksi şey yok yani, hani kafanız karışmasın, e, sayıları kaybederiz şöyle böyle diye hiçbir şey olmuyor arkadaşlar, korkmayın. Sadece dediğim gibi şu kesimlerimizi ve ortadaki ilmeklerimizi karıştırmayın. Deliklerimizi üçgen şekilde üst üste denk getirin. Benim yaptığım şekilde hiçbir şey olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar beş tane delik koyalım. beş tane delik, burada altı tane pardon altı tane delik olacak. altı tane delik ol, olasıya kadar örüyoruz. Ben beş tane örüp tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Ben beş tane delik koydum. Normalde altı tane olacak ve sonuncuyu birlikte yapalım diye bakın buraya geldim. Tekrar görüyorsunuz bir tane ilmeğimiz kaldı. Bunun ikisini bir aldık. Ve e, bunu burada altta gösterdiğim gibi ikisini bir yer edip yerini değiştiriyoruz. Yani küçük bir burgu yapıyoruz. İkisini bir edip kesiyoruz. Tekrar başını doluyoruz. Bu son sıramız arkadaşlar. Bu son sıramızı yaptıktan sonra ilmeğimizi alacağız. Bakın bu attığımızla birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane ol, ol, oldu arkadaşlar. on üç, on dört ve on beş. Gördüğünüz gibi sayılarımızda hiçbir sıkıntı yok. Başını dolayıp tekrar ikisini bir edip kesiyoruz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi arkadaşlar tersinde yine aynı.
şekilde yapacağız. Yani modelimizi kurmayacağız daha. Başını doluyoruz. İkisini bir edip kesiyoruz. Bunları devamlı modelimiz koyacağız arkadaşlar. Şimdi bütün on beş tane ilmeğimizi ters bir şekilde örüyoruz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Size dediğim gibi çok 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 daha sürprizlerim olacak. İnşallah ilerleyen zamanlarda devam edeceğiz videolarımızı çekmeye de. Evet arkadaşlar, modelimizi yaptık. Tekrar beş tane haraşımız kaldı. Haraşımızı da örüyoruz. İsterseniz tabanına bir ters bir düz dediğim gibi yapabilirsiniz. O şekilde de güzel olacaktır. Kenarına da aynı şekilde bir ters bir düz yap- yapabilirsiniz. Dediğim gibi mil numaram iki buçuk numara, ipim Alize Angora Gold ve tığ olmazsa olmazımız tığımız. Çünkü onun yardımıyla alacağız. Bakın arkadaşlar, işte geldik. Şimdi Şimdi arkadaşlar, şimdi modelimize geldik. Değil mi? Şimdi evet, şimdi arkadaşlar ben yedi tane ördüm. Şu e, başladığımız ilmekle birlikte kesmiyoruz burada. Şimdi kes, kes, kesim yapmıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmeğimizi ördük. Şimdi tığımızın yardımıyla buradan başlıyoruz. Şu deliğimizden başını dolayıp çekiyoruz arkadaşlar. Bakın, çektim. Arkadaşlar burayı ne kadar uzun tutarsanız o kadar güzel ve şık duracaktır. Yani ortalı bir şekilde, çok da uzun değil. Şimdi arkadaşlar bakın, her ilmekten, yani her attığımız delikten ilmek çıkartıyoruz. beş ve ilmeğimizi kaçırmıyoruz bu şekilde. beş ve altı. Bu sağ taraftaki ilmek çıkarma işlemimiz bitti. Şimdi arkadaşlar e, en önemli nokta şurası. Şimdi altı tane ilmeğimiz oldu ya tekrar burada. Bakın şu ilk başla başladığımız bir tane var ya, bir tanenin içine batacağız. Ve yedi tane olması için bakın battım ben içine. Buradan da bir tane çıkartıyoruz ve yedi oldu. Şimdi diğer deliklerimizden de ilmeğimizi çıkartıyoruz. Yani uzunluğumuzu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bütün deliklerden uzunluğumuzu çıkardık. Bakın şöyle, şu şekilde gördüğünüz şekilde ilmeklerimiz çıktı.
Ve burada arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Yani bakın hala daha ipim arkada. Bu şekilde geçireceğiz ve başını doladıktan sonra bütün hepsinin içinden geçirdik. Bir lif gibi, yani anladığınız gibi bir lif şekilde çıkardık arkadaşlar. Tekrar başını bir tane çıktık, sık iğne yaptık ve buraya takıyoruz. Taktıktan sonra arkadaşlar bu ilmekle bu ilmeği ikisini bir edip kesiyoruz. Yoksa burada on beş değil on altı tane ilmeğimiz olacak. En önemli burasıydı arkadaşlar. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Sonuna gelesiye kadar, yani yedi ilmeğimizi örmeye devam ediyoruz. Ve bitti. Bakın başını doladım. Bu kenar modelimiz, iki tanesini kestim ve bitti. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. İkinci katını da göstereyim size, kafanız karışmasın. Arkadaşlar dediğim gibi eğer bir sorunuz, bir sıkıntınız, yapamadığınız bir şey olursa bana Instagram'dan veyahut da buradaki yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı ve cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi tersinde de aynı şekilde arkadaşlar, yani aynı şekilde dediğim gibi alttaki gibi mesela e, modellerimizi yapıyoruz. Devam ediyoruz ve terslerimizi örüyoruz. Bütün ip ilmeklerimizi, o görmüş olduğunuz ilmeklerimizi ters bir şekilde örüyoruz. İlk başta başladığımız gibi on beş e, modelimizi attıktan sonra da on beş tane ilmeğimiz oluyor arkadaşlar. Bunu şaşırmamanız ve kaçırmamanız lazım. O yüzden dikkatli bir şekilde yapmanızı rica ediyorum sizden. Evet, şimdi terslerimizi ördük. Bakayım bitti mi? Bak bitmemiş. Bir tane kalmış. Modelimizi koyuyoruz. Başını doluyoruz. İki tanesini bir edip kesiyoruz. Beş tane ilmeğimizi de bu şekilde bitiyoruz. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Şimdi bu sırada da aynı şekilde taban taban yaparmış gibi arkadaşlar. Taban yaptığımız şekilde aynı bir şekilde yani üstünü de yapıyoruz. Yani modelimizin ortasını. Burada da arkadaşlar aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane ördük. İkisini yine aynı şekilde milimize alıyoruz ve arkasından küçük bir burgu yapıyoruz. Soktum, bıraktım, Aldım ve milimi taktım ve ikisini bir ettim, kestim. Bakın, başını doladım, bir tane ördüm, başını doladım, ikisini bir edip kestim. Yani bu kesimlerle bu atı e, ilmek atmayı arkadaşlar unutmazsanız eğer bu ilmeğiniz kaybolmayacak ve çok güzel bir yelek modeli olacak. Sizlerle daha çok yelek modeli paylaşacağım. Çünkü yelek modellerine çok ilgi var bu aralar. Bir de kış ayındayız. Herkes örgüye düştü. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Unutmayın. Kenarlarımız azalıyor, ortamız çoğalıyor. Bir dahaki modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Hedefim yüz kişi bu arada. yüz kişiyi edelim arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum sayfama, Instagram adresime de, YouTube kanalıma da sizleri bekliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Sizi, sizi kendinizde baş başa bırakıyorum. Kendinizi sevin arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.